Dördüncü sınıf Çalışma Yaprakları Sosyal Bilgiler dersi sayfa yüz elli. otuz birinci soru. Aşağıdaki günlük hayatımızda kullandığımız teknolojik aletlerin görselleri ve kullanım alanları verilmiştir. Kullanım alanlarını belirten rakamlar ile teknolojik aletlere ilişkin görselleri örnekteki gibi numaralandırın. Bazı ürünler birden fazla alanda kullanılabilir. iki numarada bulaşık makinemiz var. Temizlikte teknoloji. Tost makinesi bir numara, projeksiyon beş, buzdolabı bir, telsiz üç numara, araba dört, akıllı tahta beş ve yedi, mikroskop beş ve altı, tren dört numara, telefon üç ve yedi, oyun konsolu yedi, ultrason cihazı altı, faks cihazı üç, uçak dört, stetoskop altı, çamaşır makinesi iki, elektrik süpürgesi iki, bilgisayar beş ve yedi, C D çalar ve kulaklık yedi, fotokopi makinesi beş numara. Sayfa yüz elli bir. Aşağıdaki görselleri verilen teknolojik aletlerin geçmişteki ve günümüzdeki kullanım alanları ile eşleştirelim. Bir numarada bir telefon var. Aşağıdan telefonu bulup bir numara ile eşleştirelim. iki numaraya bakalım. iki numara bir televizyon. Alttan televizyonu buldum. üç numarada ne var arkadaşlar? üç numarada bir bulaşık makinesi var. üç. dört numara bir ütü. dört yazdım. beş numarada ise beş numarada bir saç kurutma makinesi var. altı numara bir tren yazdım buraya. Ve son olarak bir süpürge var. Elektrikli süpürge yedi numara yazdım. Sayfa yüz elli iki ampulün icadını anlatmış uzun bir metnimiz var arkadaşlar. Bu metni okuduktan sonra bulaşık makinesinin icadını anlatan bir yazı. İlk bulaşık makinesi bin sekiz yüz ellide Amerikalı Joel Houghton tarafından icat edildi. Elle çevrilerek bulaşıklara su püskürten bir çark içeren tahta makine pek kullanışlı değildi. Ancak bin sekiz yüz seksen altı yılında ilk mekanik bulaşık makinesinin patenti Josephine Cochran tarafından alındı. bin sekiz yüz seksen dokuzda tarihin ilk elektrik çalışan bulaşık makinesini yapmayı başardı.
Bu şekilde devam ediyor. Lütfen siz de buradaki metni yazarak, lütfen siz de buradaki metni bakarak yazabilirsiniz. Sayfa yüz elli dört, otuz dördüncü soru. Burada bize bir ürün tasarlamamızı istiyor arkadaşlar. Siz de kendi hayal gücünüzle bir ürün tasarlayıp buraya yazabilirsiniz. Sayfa yüz elli beş ile devam ediyorum. Teknolojik ürünlerin doğru kullanımına örnek olan görsellerin altlarındaki kutucukları boyayalım. Evet, burada bana doğru kullanımı sorduğu için bir numaralı görselim doğrudur. iki numarada televizyona çok yakından izledikleri için yanlıştır. üç numarada kullanım kılavuzunu izle, e, okudukları için doğrudur. Yüksek sesle müzik dinlediği için yanlıştır. Banyoda ıslak zeminde elektrikli saç kurutma makinesi kullandığı için yanlıştır. Diğerinde ise ütü fişe takılı olduğu halde telefonla konuşuyor. Bu da bir yanlıştır. Burada kitap okuyan öğrencinin ışık sol tarafından gelmiş. Bu doğrudur. Ve en sondaki prizi asılarak çıkarmaya çalışması, bu da yanlıştır. Sayfa yüz elli altı. Burada istek ve ihtiyaçlarımızla ilgili bir soru var. Susadığım için su almak, bu benim için bir ihtiyaçtır. Susuzluğumu gidermek için su içmem gerekir. Ancak ben susayınca gidip kola alırsam bu artık ihtiyaçtan çıkar, isteğe girer. Kırılan veya kaybolan kalemin yenisini almak benim için ihtiyaçtır. Ancak arkadaşımdan gördüğüm için ihtiyacım olmadığı halde kalem almak benim için bir istektir. Ailen ihtiyaçlarını karşıladığı için yaşamsal bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsun. Ailenin bütçesi isteklerini karşılayacak durumda olmadığında onlara ne söylemeli ve nasıl davranmalısın? Eğer ailem benim isteklerimi karşılayabilecek maddi durum yoksa onlara bu konuda yardımcı olurum. E, isteklerimi almaları için ısrarcı olmam. Kendi harçlığımı biriktirerek onlara destek olmaya, yardımcı olmaya çalışırım. Sayfa yüz elli yedi. İnsanlar geçimlerini sağlayabilmek için çeşitli işler yaparlar. İnsanlar ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik olarak sürdürülen bu işlerin her birine ekonomik faaliyet denir. Burada eşleştirme var arkadaşlar. Birinci mesleğim burada. Evet, meslekler ve ekonomik faaliyet alanlarını eşleştirelim. Ulaşım üç numara, hizmet beş numara, sanayi bir numara, ormancılık iki numara, hayvancılık dört numara, tarım altı numara. Burada altı görsel olduğu için turizm boş kalmış arkadaşlar. Sayfa yüz elli sekiz. Yaşadığınız yerdeki en yaygın ekonomik faaliyeti yazın. Evet, her bölgenin kendine özgü ekonomik faaliyetleri olabilir. Yaşadığımız bölgede tarım, hayvancılık, Gibi sektörler olabilir. Aynı, aynı zamanda sanayi, turizm, ulaşım gibi daha farklı ekonomik faaliyetler de olabilir. Lütfen siz kendi alanınız, kendi yaşadığınız bölgeye göre cevaplarımızı oluşturalım. Göktuğ'un sorumluluk sahibi bir birey olarak sergilediği bilinçli tüketici davranışlarını aşağıdaki verilen ifadelerden bularak işaretleyelim. Almak istediği ürünlerin fiyat etiketi olup olmadığını kontrol eder. Doğru. Alışverişlerde fiş veya fatura almaya dikkat eder. Doğru. Alışveriş yaparken isteklerini ihtiyaçlardan önde alır. Yanlış. Satın alacağı ürünün fiyatına bakmadan pahalı alınır. Yanlış. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi yapar. Doğru. Ambalajı açık ürünleri almamaya dikkat eder. Doğru. Kusurlu ürün veya hizmetlerden dolayı haklarını arar. Doğru. Alacağı ürünlerde T S E damgası olup olmadığını önemsemez dediği için yanlış. Aldığı ürün kusurlu ise fişiyle birlikte iade edebileceği veya değiştirebileceğini bilir. Doğru. Sayfa yüz elli dokuz. Burada bana gelir, gider, bütçe ve aile bütçesinin açıklamalarını vermiş. Siz de kendinize ait bir haftalık bir bütçe oluşturun. Aşağıdaki tablolarda boş bırakılan yerlere ailenizin yardımıyla doldurun. Burada kendi bütçemizden bahsetmiş arkadaşlar. Kendi bütçemiz. Önce ben giderlerimden bakayım arkadaşlar. Yiyecek, içecek. Haftalık dediği için buna diyelim ki yirmi lira diyorum. Kırtasiye olarak on lira diyorum. Diğer olarak yirmi lira diyorum. Toplam benim haftalık giderim elli lira olduğunu düşünelim. Harçlığım ise yüz lira haftalığım olduğunu düşünelim. Benim giderlerim toplam elli lira, harçlığım yüz lira, benim elli lira tasarrufum olabilir. Ben yüz lira giderimden, yüz lira gelirimden elli lira giderimi çıkarttığım zaman elli lira param kalır. Sayfa yüz altmış. Aşağıda verilen bilgilerin hangi israfı önlemeye yönelik olduğunu işaretleyin. Lambaları gereksiz yere açmamalıyız. Elektrik israfı. Kullanmadığımız giysileri Türk Kızılayı gibi yardım kuruluşlarının giysi kutularına bırakmalıyız. Giysi israfı. Tüketebileceğimiz kadar ekmek almalıyız. Gıda israfı. Kullandığımız kağıtları ve kartonları geri dönüşüme atmak. Kağıt israfı. Ellerimizi yıkarken, dişlerimizi fırçalarken, duş alırken suyu boşa akıtmak. Su israfı. Kağıdın her iki tarafında kullanmak. Kağıt israfı. Oyuna, televizyon seyretmeye ve uykuya gereğinden fazla vakit harcamamalıyız. Zaman israfı. Teknolojik aletleri kullanmadığı zaman prizde bırakmamalıyız. Elektrik israfı.
İhtiyacımız yoksa giysi almamalıyız. Giysi israfı. Onu da şuradan yerini buldum. Artan ekmek ve yiyeceklerin uygun koşullarda saklamalıyız. Ekmek israfı, yani gıda israfı en baştaki kutucuk. Hayatımızı planlamalı ve işlerimizi bu plana uygun yürütmeliyiz. Zaman israfı. Sebze ve meyveleri yıkadığımız zaman suyu biriktirerek bu suyla çiçekleri sulamalıyız. Su israfı. Su israfı nerede? İkinci kutu. Hemen işaretliyorum. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.